Hepinize merhaba. Uzun bir ara demeyeyim çünkü uzun bir ara <laughs> değil. Demin video attım daha. Yani yarım saat önce. Bir saat mi? Evet, bir saat olmuş. on iki olmuş saat. on bir elli geçiyor. Neyse. Soru cevap yapıyorum. Part dört. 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 Part dört mü üç mü ne işte. Videoma bakarsınız oraya. <clears throat> Çünkü bana bayağı şey sordunuz ve ben çok olduğu için ayırttım. Çünkü üç dakika var. Uğraşmayacağım. Kaç yaşındasın demiş. on bir yaşındayım. Melike sormuş. Melike mi? Ama onun kanalı değil. Ada kuzenin, erkek kuzenin var mı? Sence? Nefret ediyorum kendisinden. Eren diye kuzenim var. Bize geliyor ikide bir. Ve bana vuruyor. Yediği yemeği bana paylaşmıyor. Neyse. Onda bir video atacağım zaten. Atmıştım. Kaan var kuzenim. Berk var. Eren var. İşte dediğim. Faruk mu bir şeydi? Onu bilmiyorum çünkü o baba tarafı ve çok uzaktan bir kuzenim. Eğer kendi ismini kendin koysaydın ne olurdu? Ecrin olurdu kesinlikle Ecrin. Soy ismim de William. Ecrin William. İngilizce isim koysaydım o soru da var çünkü onu da beraber yapayım hemen isim demişken. Puflarım şaka mıdır? İngilizce isim olarak da Irina koyardım ismimi veya Maya koyardım. Evet. <laughs> Irina veya Maya koyardım. İsmimi de yine William yapardım. Soy ismimi. En sevdiğim renk toz pembe. Kaçıncı sınıfsın? dört. Ama dört derken yani tam dört değil. Dördün bitmesine tam iki ay kaldı. Aga be. Beşinci sınıf. Beşinci sınıf diyelim. Beşinci sınıfıyım. Şimdi ben ana sınıfta geç başladığım için on bir yaşındayım. Şimdi biraz kafanız karıştı. Boş verin siz. Ben sonraki videoda anlatacağım. Vaktim yok. Yok. Bir dakika kalmış. Kalp Atışım filmi kopya mı? Hayır. Ben kendim buldum. Senaryosu yazıyor da kağıda attım ben. <laughs> Diyor filme baştan atmayacağım. Getirmeyeceğim. Şimdi soranlar için de kalp atışım gelecek mi diye gelmeyecek. Yorumlara bazen yazanlar için gelmeyecek arkadaşlar. Çünkü çok bunaltıcı bir film. Ve ben iki telefon tutuyorum orada. Bir telefon böyle bacaklarımı tutuyorum. Bacağımın arasına koyuyorum telefonu. Kalem. Bu arada tablet kalemi aldım ben. Tablet kalemiyle yapıyorum. Bir de böyle telefon tutuyorum yani. O zorluğu anlamaz kim. Bir soru daha yetiştireceğim. Nerelisin? Yarı Koreli, yarı Rus, tam Türk'üm. Bu kadar. Bye.